İkinci hedefim bir sipariş uygulaması yapmak. Yasal prosedürler uygunsa uygulamayı yapacak şirket kar amacı gütmeyen bir şirket olacak. Yapay zekanın hızla gelişmesi böyle bir uygulamanın yapılmasını ve uygulama yapıldıktan sonra çıkan ve çıkması olası sorunların fixlenmesini çok hızlandıracaktır. Uzun süredir takım liderliği yaptığım için tüm sorunların farkındayım ve sorunları çok hızlı çözebilecek liyakatlı ekibi çok rahat kurabilirim. Şu an ülkemizde 3 büyük firma var ve bu firmalar darphane gibi para basıyor. Örnek veriyorum, 2000 liralık bir siparişten, bir paketten kuryenin kazancı 30 ila 90 lira arasında. Ama kurye firmasının kazancı 900 lirayı aşabiliyor. Çünkü anlaşmalar yüzde üzerinden yapılıyor. Bu firmalar %38 ile 48 arasında komisyon alıyorlar. Peki 2000 liralık siparişten kuryenin kazancı nedir? Tekli pakette 50 ila 80 lira arasında kazanıyorlar.